amele gibi çalışıp da Roblox'ta Max olmaya çalışıp Blox Fruit'te Max olmaya çalışmayı deneyeceğiz. İki kere aynı şeyi tekrarladım lan. Neyse hadi başlayalım. Bu arada tuş işlemeyebilir. Yeni, yeni, <laughs> yeni avatarım. İskeleton. Amele gibi çalışacağız bu sefer de. Max olmak da kolay değil aga. elli level kasacağız. Bir de Good Human almaya çalışıyorum. O da sıkıntı olacak. <clears throat> O yüzden birkaç dakikaya max olurum. Eğer canlıyı devam ettirirsem şey yaparım. Neydi? Good Human'ı alırım. Selamun aleyküm. Aga sunucu yamyam gibi yamyam. Hepsi bak şu Max Goodman'ı var. Şu Sharkman karatesi var. Şu da Max'a yakın aga. Yamyamlar bunlar. Bir stokta ne var bir bakalım. Yamyam. Yamyam türleri burada. Telefonun. Ejderha gelse alacağım. Yemin ederim ejderha. Üç kit. Bir Leo. Tezgah lan bu. Üç kiti nasıl çıkardın da bir Leo'yu nasıl çıkardın? Üç, üç kit daha zor çıkıyor ya. Giriyoruz Ticket Pass'a. Full Moon. Bu arada bir şey diyeyim, yayını kapatabilirim. Yayını kapatabilirim çünkü e, bazı kasmalar oluyor. Sıkıntı yok bu arada. Bazı kasmalar olduğu için kapatabilirim. Şimdi e, Su Kung Fu'yu kasayım diyeceğim de. Şimdi Su Kung Fu zor kasılır. C D K ile hızlıca kasayım.
Bir de serverin şeyini vereyim. Eğer üçüncü sıradaysanız Avril Crazy'ye girebilirsiniz. Avril Crazy'ye Crazy'ye girebilirsiniz. Ben buradayım aga. Video çekerken videoya çıkabilirsiniz. Yani çok az şanslı. Aga beni tanıyan pek kişi yok ama dört bin beş yüz abone falandım. Birden iki bin abonem düştü lan. Video atmıyorum diye. Gitti lan abonem. Tezgah lan bu. Tezgah lan. Bir de bir şey diyeyim. Roblox'u pek kişi oynamıyor da ben web sitesine girdim de oradan açtım Roblox'u. Yani P T Pre'den Roblox'u güncelleyebilirsiniz. Normal ne ve Planet V P N'le e, açabilirsiniz. Sonra istediğiniz V P N'le girebilirsiniz. Ben şu an normal V P N'le giriyorum. Planet V P N'i ilk de kullanacaksınız. Yoksa olmuyor. Bu arada yeni gelen ada ve şey şurada. Yeni yer şurada. Bakın. Burada şeyde. Burada bir de denizaltı varmış. Sonraki güncellemeye kaldı. Trene yapılmıyordu öbürkünde. Lakin e, burada burada yeni bir şey olmuş. Belki şuna, şunu tamamlayıp denizin altlarına girebilirmişiz. Ama lakin bunu tamamlamak da zor. İçindeki tüm eşyaları denizden bulacakmışız. O yüzden lakin e, en sıkıntı bu e, şey bitirdikten sonra, bu max level'ı bitirdikten sonra şey yapacağım. Neydi? Max level'ı bitirdikten sonra direkt Goodman'ı alacağım. Çünkü aga ne diyeyim? Çünkü Goodman çok fena bir bonati kasmak için. O yüzden alacağım. Oğlum kafasına çift şapkası takıp da şu adada bulunan ikinci en güçlü kişiler mi bunlar? Bari birinci sırada olsalardı. Yeni yerlerde şey gibi neydi? Üç başlı bir şeyler vardı. Yeni adada e, lav golemleri kesiyorduk. Birisi e, lavı giriyordu. İki kişi de e, ya da bir kişi eğer güçlüyseniz bir kişi de şeye giriyordu. Neydi? Biri volkana giriyordu. Birisi de dışarıda bekleyip volkan golemleri kesiyordu. E, şey neydi? Eee Carmelo yapamamıştı. Ama biz iki kere yaptık şükür.
En zor ada o değil aga. Hiç zor değil. Sadece bir kişi içeriye giriyor. Dragon Rage ile ama bak burada bu önemli. Dragon Rage ile daha iyi vurabilirsiniz adamlara. Oradaki magmalara vurarak dışarıya atıyorsunuz golemleri. Orada öldüre öldüre magmanın hızını yavaşlatıyorsunuz. Yani aga çok güzel bir şey bu volkanikada. Ama yeni bir e, kas, kasma adası gelmedi yani. Böyle üç, dördüncü sıra gibi bir şeyler olsa çok güzel olur. Ben bir karakteri değiştireceğim ya. Dur ben bir karakterin boyunu küçülteyim. Hemen buradayım. iki dakika. iki dakikaya. <laughs> Aga ben bunun boyunu bir de küçültmüştüm. Şuna bak. Bak. Ben bunun boyunu bir de küçültmüştüm. Bak. Yapıyor bak. Bak boyu küçük şu an. Eğer en büyüğünü aldırsam ne olur bir göstereyim. <laughs> üç metre falan oluyor da ama ben küçük yapayım biraz. Bu boy iyi. Biraz da şunu. Bu güzel. En sıkıntısı da şey, yanında bilgisayara bakıyorum kaç abone olduk diye. Bir de Blox Fruit'e bakıyorum. Hala aynı aboneyiz aga. Abi abone geldi. Bundan sonra da şey yapardım, neydi? Her bir abone bir S B S keseceğim. Böyle bir şey yaparım. Ya da Doors oynayıp da e, chat'e göre şey yapardım, anketli bir şey.
Dırırırırım. Nuri Bey niye gelmedi hala ya?
Pardon, biraz ayağım kaydı.
<laughs>
Biraz daha mı küçük oldu? Bakalım. No, ay. Normalde bayağı küçük oluyor bunlar. Bayağı küçük olması lazım. Bak şu an e, şu yukarıdaki soldaki eşarp tam e, kılıcın birkaç santimetre a, yukarısında. O yüzden alabiliyor mu artık görev böyle? İnşallah alabilir. A F K'yım da bir dakika. Heh, geldim. Aga şey neydi? Şimdi elli level kasmak da kolay değil yeni adada. Eskiden birkaç level şey a, kesiyorduk, direkt level atlıyorduk. Ama burada artık sekiz sekiz kasıyoruz. Ee, şimdi bu bundan sonra anket vereceğim. Chat Doors mu? Her abone gelince bir serbest mi? Her on abone gelince iki terror shark mı? Ee, her beş abonede şey yapacağım. Her beş abonede e, her beş abonede her beş abonede bir P V P yapacağım. Yani Boniti gidecek. Baya baya Boniti gidecek. Ama hala görev alamıyorum. Çıldıracağım.
Bir şey söyledim. Dedim ki pişman mısın? Yani olmasını istemiyorum. Dedi ki nerede dedi Alpay Bey size şunu söyleyeyim dedi.
Sprint Shooter. Ben karakteri değiştirmeye giderim az sonra.
Ben
Şimdi e, elli level kasmak kolay değil. O yüzden Cruise Doğal Katayı da biraz güçlendirmem lazım.
benim kardeşim
Bundan sonra bir e, şeye gideceğim yayından sonra.
gidecektim Kardeşim beni çağırdı dedi.
E, birinci sıraya gideceğim. İsterseniz Goodman da alırım şimdi. Ama bayağı uzun sürer aga.
O anda biraz daha bekledim dedi.
Bunların bir tanesini yapmam dört yüz.
O anda
dört yüz yapmam bayağı uzun sürdü. Bir gün sürüyor dört yüz yapmam bir tanesini.
arkasından gitti. Bir buçuk üç gün önce dedi bana üç
O yüzden
ondan sonra bu bana kötü biraz değişik etkiledi.
diyelim ki direkt ben C D K ile kasacağım. Ondan sonra bir Goodman'ı almak için son bir e, şey kalacak. Onun bir işte Speedrun'una.
Kazandı. Onun diyor bir toplu silahım var diyor. E, devamlı diyor üstünde taşırım diyor. Yani bu bir toplu silah devamlı bende e, diyor.
İnternet gitti.
Daha önce diyor balta olayına da değindi.
Şimdi.
Dedi ki ben diyor kurban zamanıydı diyor. Ben baltayı zaten yanında tutmuştum dedi.
Of işte bak bak. Kasmak bayağı zor. Oğlum max yaptım bak, max yaptım hala bak. Bak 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 vuruşa bak.
Balta zaten biliyorum dedi.
bin altı yüz ne?
Bu silah değil bak balta sapı dedim dedi. Onu gösterdim dedi. Yoksa dedi benim üstümde silah var zaten dedi. Yani benim üstümde silah
Baba baba iki bin vuruyor aga, bu ne? C D K baya baya vuruyor. Bak bak.
bunun yani hakaret
Hı hı. üç bin vuruyor C D K. İstatistiklerden de max zaten e, şey.
azmettirdi falan yok ortada olamaz da zaten.
Yaklaş mıydı lan o?
Karaktersiz bir insan değilim dedi. Yani burada temelde ısrarla e, söylüyor.
Evet yaklaş.
Yani biz diyor iki bin on dokuz yılından beri diyor
Bu arada baya baya para gidecek. Goodman için. Goodman beş bin. Ay beş milyon. Bir de beş bin Frankman. Ee, sonra ee, Superwoman baya iki bin beş yüz iki bin herhalde.
hakaret
iki bin beş yüz iki bin gibi bir şey.
hatta diyor bunu diyor
Ee, sonra iki bin beş yüz iki bin gibi bir şey.
diyor, şikayet eder etmez diyor. Hemen çıktı diyor karakoldan telefon açtı bana diyor. E, gülerek diyor.
O yüzden e, bir de Sharkman Karate baya baya pahalı. Baya baya. üç bin beş yüz gibi bir şeydi lan, hat- öyle hatırlıyorsam.
E, yani ben diyor on iki
Öyle hatırlıyorsam üç bin beş yüzdü.
Haydar Bey de diyor ki
Sunucunun adı da yeni, yeni değiştirdim. Sıcak sıcak. Ee, e, falan filan göstermiyor.
O da Emir'in konuğudur.
Biraz ses kapatıp kasacağım.